Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BİM'den aldığım simli saç maskarasını deniyoruz. Şöyle. Şöyle deniyorum. Şöyle oldu. Kokusuna yani böyle bir mük değil kokusu. Saçını sürünce saçın bir sanki yumuşak oluyor, böyle yumuş yumuş oluyor. Yani aslında böyle saçın yumuş yumuş olmuyor da böyle bir soğukluk geliyor saçına. O yüzden yani benim puanım buna 10 üzerinden 9. Ve şuradan abone olup şuradan da like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın bu arada, yorumda yazın. Hala bak terlik geliyor.